Merhaba arkadaşlar, Sınavbox YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle benim de yazarı olduğum Navigasyon Yayınları Üçgenler Fasikülü'nün konu anlatım kısımlarını çekmeye başlayacağız. Düzlemde açılar konusuyla başlıyoruz. Beni oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ardından da uygulama testlerini birer birer yüklemeye devam edeceğim. Evet, başlayalım. Düzlemde açılar konusu. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine biz açı diyeceğiz arkadaşlar. Burada açı yanılgısına düşmeyelim. Normalde doğruların arasındaki açıklık miktarı gibi düşünüyoruz ama aslında öyle değil. Burada iki ışının birleşimine biz açı diyeceğiz. Başlangıç noktasına açının köşesi diyeceğiz arkadaşlar. Işınlara da açının kenarları diyeceğiz. Aşağıda gösterecek olursak burada açının gösterimini köşesi O noktası, OA ile OB dediğimiz ışınlar da bu açının kenarları şeklinde olacak. Dolayısıyla gösterimi de O'yu yani köşeyi ortaya alarak yazacağız arkadaşlar. Biz bu açıyı AOB, BOA ya da O açısı şeklinde isimlendirebiliriz. Aynı zamanda OA ile OB ışınlarının birleşimi şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. Evet, gelelim açı çeşitlerine. Açı çeşitleri dediğimizde karşımıza ölçüsü 0 ile 90 derece olan açı gelecek ve biz bu açıya dar açı diyeceğiz arkadaşlar. Gösterim olarak düşünürsek şu şekilde bir açıdır. Ölçüsü 90 derece olan açıya ise biz dik açı deriz. Onun gösterimini nasıl yapıyoruz? Onun gösterimini ise bu şekilde yapabiliriz. Ölçüsü 90 ile 180 arasında olan şu şekilde açılara biz geniş açı diyeceğiz arkadaşlar. Ölçüsü 180 derece olan açı nasıl bir gösterime sahip? O açı şu şekildedir ve buna biz 180 derece diyeceğiz. Bu açımızın ismi ise doğru açı olacak. Aynı şekilde ölçüsü 360 derece olan açıya da biz tam açı diyoruz arkadaşlar. Örnek 1, 3x eksi 24 derecelik açı bir geniş açı olduğuna göre denilmiş. Dolayısıyla 3x eksi 24 derecelik açının 90 ile 180 arasında olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Burada her tarafa 24 derece eklediğimizde 3x dediğimiz açı 114 ile 204 derece arasında olur. Dolayısıyla her yeri 3'e böldüğümüzde ise x açısı 38 ile 68 derece arasında olacaktır. Dolayısıyla en büyük değer 67. En küçük değer 39 ve bizden bu ikisinin farkı sorulduğu için cevabımız 28 derece olarak bulunacak arkadaşlar. Birer ışına ortak olan açıları arkadaşlar komşu açılar diyeceğiz. Ölçüleri toplamı 90 derece olan açılara ise tümler açılar diyeceğiz.
Ölçüleri toplamı 180 derece olan açılara ise bütünler açılar diyeceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim bunların uygulamasına. Örnek 2. Tümler iki açının ölçüleri oranı 2/3 olduğuna göre büyük açının ölçüsü kaç derecedir deniliyor. Şimdi burada yapmamız gereken açılardan birine 2 alfa dediğimizde diğerine 3 alfa dememiz gerekiyor. Öncelikle oranı kullandık. Sonrasında açılar tümler olduğu için bunların toplamı yani 5 tane alfanın 90 derece olması, buradan alfanın ise 18 derece olması gerekir. Dolayısıyla küçük açımız 36 derece, büyük açımız ise 54 derece olarak bulunacak. Örnek 3 ile devam edelim arkadaşlar. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 3 katından 10 derece fazla olduğuna göre büyük açı kaç derecedir deniliyor. Şimdi açılardan birine alfa dediğimizde diğer açıya onun 3 katından 10 derece fazla dememiz gerekiyormuş. Dolayısıyla bunların toplamını aldığımızda ise 4 alfa artı 10 derecenin 90 derece olduğunu biliyoruz tümler dediği için. Buradan 4 alfa 80 ve alfa gelecek 20 derece. Bizden de büyük açıyı istediği için 3 alfa artı 10'da yerine koyacak olursak aradığımız cevabın 70 derece olduğuna ulaşabileceğiz arkadaşlar. Örnek 4 ile devam edelim. Bütünler iki açıdan küçük olan açının tümlerinin ölçüsü 25 derece olduğuna göre büyük açının ölçüsü kaç derecedir? Cümle biraz karışık verilmiş. Buna dikkat edelim. Şimdi küçük açının tümleri 25 derece ise küçük açı dediğimiz açı 90'dan 25 çıkarırsak 65 derece olur. Dolayısıyla bütünler iki açıdan küçük olan 65 dediği için de 180'den 65'i çıkarıp büyük açının 115 derece olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Devam edelim örnek 5. Tümlerinin ölçüsünün bütünlerinin ölçüsüne oranı 2/11 olan açının ölçüsü kaç derecedir deniliyor. Şimdi hem tümler hem bütünler geçtiği için sorumuza şöyle başlayalım. Açı x olsun. Bunun tümleri 90 eksi x olacaktır. Bütünleri ise 180 eksi x olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bize söyleneni yazalım şimdi. Tümlerinin 90 eksi x'in bütünlerine yani 180 eksi x oranı 2 bölü 11 demiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak 2 tane 180 eksi 2 tane x, 11 tane 90 yani 990 eksi 11 x'e eşit olacak. Dolayısıyla bunlarda yer değişimini yaptığımızda ise 9 tane x'in 630 derece ve x'in 70 derece olduğuna ulaşabileceğiz.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi başka bir özellik. Bir açıyı iki eş parçaya bölen ışına biz açının açıortayı deriz arkadaşlar. Şimdi açıortay dediğimiz şey adı üzerinde açıyı iki eş parçaya bölecek. Burada OC dediğimiz AOB açısının açıortayıdır arkadaşlar. Şimdi bunun uygulaması şekillerde çok fazla göreceğiz biz bunu. Bize DOE açısını 52 derece verip açıortayları verip bizden COF açısını istemiş. Şimdi bu tip sorularda bizim ilk yapmamız gereken bu açıortay olan açılara isim vermek arkadaşlar. Biz bu açıların hepsine x ve y olarak isim verdiğimizde açının tamamını alacak olursak şuranın tamamını 2x artı 2y ve 52'yi topladığımızda 180 olacak. Buradan 2x artı 2y'nin 128 derece ve x artı y'nin ise 64 derece olduğuna ulaşacağız. Peki bizden istenen neydi? Bizden istenen ise x artı y ve 52'nin toplamı. Onu da şuraya yazalım. X artı y'nin zaten 64 olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla bunu da topladığımızda aradığımız cevabın 116 derece olduğuna ulaşmış olacağız arkadaşlar. Örnek 7'ye geçelim. Şimdi burada AOB ve BOC açıları verilmiş. Bizden bunların açıortayları arasındaki açı isteniyor. Şimdi AOB'nin açıortayı dediğimizde açıyı iki eş parçaya bölen bir ışın. Yani bunlar 40'ar derece. BOC'nin açıortayı dediğimizde bunlar ise 30'ar derece olacaktır. Bizden ise istenen ise bu iki açının açıortayı arasındaki açı. Dolayısıyla 40 ile 30'u topladığımızda da cevabımız 70 derece olarak gelecek arkadaşlar. Özellikle devam edelim arkadaşlar. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Burada L ve K doğruları birbirlerine paralel olmak üzere. Şimdi ters açı dediğimiz açılar birbirleriyle sırt sırta olan açılar ve bunlar birbirlerine eşit. Yani A ile C, B ile D ya da F ile H, aynı zamanda G ile E gibi açılar. Peki iç ters açı ne? Dolayısıyla bunlar hem doğruların iç bölgesinde kalacak hem de ters olacak. Yani C ile E açısını aynı şekilde B ile F açısını düşünebiliriz. Bunlar yine birbirlerine eşit. Dış ters açılar dediklerimiz de açıların hem dışında kalacak doğruların, yani üst ve alt kısımda hem de ters açı olacaklar. Dolayısıyla buradaki A ile alttaki G gibi ve bunlar yine birbirlerine eşit olacaklar. Aynı şekilde D ile de H. Peki yöndeş açı ne demek? Yöndeş açı ise şu şekilde aynı yöne bakan açılar demek arkadaşlar ve bunlar yine birbirlerine eşit olur. D ile F, C ile G ya da A ile E gibi açılar arkadaşlar. Peki karşı durumlu açı ne demek? Karşı durumlu açı ise bu diğerleri gibi birbirine eşit olan açılar değil. Bunlar birbirleriyle aynı tarafa bakan, yani birbirlerine bakan açılara diyeceğiz. Ve bunlardaki özelliğimiz ise birbirlerine eşit olmadıklarını söyledik. Bunların toplamları 180 olacak arkadaşlar. Aynı şekilde C ile F'nin toplamı da yine 180 derece olacaktır. Peki şimdi bunların uygulamasına bakalım.
Örnek 8. AB ile DE doğrularının paralel oldukları söylenmiş ve bizden Y açısı isteniyor arkadaşlar. Öncelikle 3x ile y'nin ters açı olduklarına dikkat edelim. Bunlar birbirlerine eşit olacaklar. Ardından da 3x ile 2x eksi 5 bunlar karşı durumlu açı olduğu için toplamlarının 180 derece olması gerekir. Dolayısıyla buradan 5x'in 185 ve x'in 37 derece olduğunu görüyoruz. Yalnız bizden x'i değil 3x'i istiyor. Y'yi istediği için. Dolayısıyla 3 tane 37 dediğimizde aradığımız cevap 111 derece olarak gelecek. Örnek 9'da devam edelim. Şimdi böyle bir soru gelirse ne yapacağız? Öncelikle iki üçgene dikkat. Burada birbirlerine ters olan açılar var ve bu iki açı birbirlerine eşit. Aynı zamanda 90 derecelerde birbirlerine eşit. Dolayısıyla bu üçüncü açıların da yine birbirlerine eşit olmaları gerekir. Dolayısıyla 3x eksi 16 derece ile x artı 12 derecenin birbirlerine eşit olduklarını söyleyelim. Dolayısıyla buradan 2x'in 28 derece ve x'in 14 derece olduğuna ulaşmış olacağız. 10. soruyla devam edelim. AC ile DE'nin birbirlerine paralel, DC'nin açıortay olduğu söylenmiş, 35 derecemiz verilmiş ve bizden alfa isteniyor. Şimdi bu tip sorularda ise yapmamız gereken, bakın şuraya dikkat. Burada iç ters açılar var. Dolayısıyla nokta dediğimiz açı 35 derece. Diğeri de onun aynısı zaten. Ardından bir tane daha aynı şekilde iç ters açı var. Bakın şu şekilde kalınca geçeyim üzerinden. Bu alfa dediğimiz açıyla iki tane 35 birbirlerine eşit olacaklar. O yüzden de alfa dediğimiz açının 70 derece olduğuna bu şekilde ulaşıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi başka bir özellik. Bu iç ters açıları biraz daha formüle etmeye başlayacağız. Bu kuralımıza biz Z kuralı diyoruz. D1 ile D2 yani kollar birbirlerine paralel oldukları sürece bu kural hep geçerli olacak. Bu iki açı iç ters açı oldukları için dolayısıyla Z kuralını sağladığı için birbirlerine eşittir diyebiliriz. Peki bunu bir adım büyütsek. Dolayısıyla bunu da biz M harfine benzediği için M olarak, M kuralı olarak göstereceğiz arkadaşlar. Buradaki olayımız ne? Ortadan bir tane şu şekilde paralel çektiğimizi düşünürsek yukarısının A, alt tarafının da Z kuralından dolayı B olduğunu görüyorum. Dolayısıyla M harfinde C'nin A ile B'nin toplamına eşit olduğunu artık görmüş oluyoruz. Ve bunu sayısını çoğalttığımızda açılarında karşımıza kırık çizgi olarak ifade ettiğimiz kural gelecek. Ve bunlarda biz aynı yöne bakan açıların toplamları birbirlerine eşittir diyeceğiz. Yani A, C ve E'nin toplamı B ile D'nin toplamına eşit olacak. Şimdi gelelim bunların uygulamasına. Örnek 11. AFC açısı 48 derece verilmiş ve bizden alfa isteniyor. Şimdi verilen açı ortaylara dikkat. Önce onlara bir isim verelim. Bunların çizgi olanları X, nokta olanları da Y olsun. Şimdi ilk etapta bakmamız gereken bu kırmızıyla geçtiğim M kuralına dikkat edersek buradaki X ve Y'nin toplamı bize 48 dereceyi verecek. Ardından başka bir renkle devam edelim. Şimdi büyük olan M'yi, maviyle geçtiğim M'ye dikkat edelim. Burada da alfa dediğim açı 2 tane X ile 2 tane Y'nin toplamına eşit olacak. Dolayısıyla biz X ile Y'nin toplamını zaten 48 biliyorduk. Dolayısıyla 2 tane 48 derece dememiz gerekecek ve bizim alfa açımız 96 derece olarak bulunacak arkadaşlar. Örnek 12'ye bakalım. AC ile KF'nin birbirlerine paralel BK'nın açıortay olduğu söylenmiş ve bizden alfa açısı isteniyor. Şimdi alfadan başlayalım. Şuradaki Z kuralına bakacak olursak nokta açısının alfa olduğunu görüyoruz. Ardından bir tane de M kuralı göreceğiz arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim. Buradaki M'ye dikkat edersek bu sağa bakan iki açının toplamı bize 95'i verecek. Dolayısıyla <clears throat> buraya x dediğimizde 95 dediğimiz açı x ile 55'in toplamı. Dolayısıyla buradan x gelecek 40. Şimdi onu getirip yerine koyacak olursak buradaki iki tane alfanın toplamının 140 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bizim cevabımız 70 derece olacak. Evet, başka bir özellikle devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu kuralımızın adı ise normalde karşı durumlu açıdır. Ama biz bu kuralı U kuralı ya da C kuralı şeklinde ifade edebiliriz. Burada açılar birbirlerine baktığı için toplamları 180 derece olacaktır. Peki açı sayısı 3'e çıkarsa buna da biz kalem ucu kuralı diyoruz. Yine aynı şekilde ortadan bir tane paralel çektiğimi düşünürsem buradaki açılar ve buradaki açılar 180'er derece olacağı için toplamları biz bu ABC açılarının toplamına 360 derece diyeceğiz. Ve yine aynı şekilde ABCD açılarının toplamı, şimdi açı sayısı 4'e çıkınca bunun eşiti kaç olacak? Yine şu şekilde ortalardan çizgi çektiğimizi düşünelim. Burada 180, burada 180, burada da 180 var. Dolayısıyla 3 tane 180 olup 540 derece olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Şimdi bunların uygulamasını yapalım. Örnek 13. 145 derece verilmiş ve bizden alfa isteniyor. Şimdi öncelikle şu üzerinden geçtiğim U kuralına dikkat. Bu iki açının toplamı 180 olacak ve 180'den 145 çıkarırsak o nokta açısının 35 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla diğer nokta açısı da yine 35 olacak. Şimdi en büyük şekilden bakarsak burada tekrar bir U kuralı olduğunu gördük. Bu iki açının toplamı 70. Dolayısıyla alfa ile 70'in toplamı 180 derece olacağı için alfa açısı 110 derece olarak bulunacak arkadaşlar. 14. örneğimize geçelim. Verilenlere göre alfa kaç derecedir deniyor. Şimdi öncelikle açıortaylarımıza isim verelim. Şimdi bu ismi verdiğimizde şuraya dikkat. Burada karşımıza bir M kuralı geldi. Dolayısıyla alfa dediğimiz açı x ile y'nin toplamı. Şimdi bir de en büyük şekildeki şu kalem ucu kuralına dikkat edelim. Buradaki olaya baktığımızda ise 2x artı 2y artı 100 derece bize 360'ı verecek. Dolayısıyla 2x artı 2y dediğimiz açı 260 olur ve biz buradan x artı y'nin yani alfanın 130 derece olduğuna da ulaşmış oluruz. 15. örneğimize gelelim. Verilen açılara göre CDE alfa açısı kaçtır deniyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir soru geldiği zaman yapmamız gereken her kırık çizgiden birer paralel çekerek sorunun çözümüne ulaşabiliriz. Ya da EF'yi uzatıp orayı doğru açı yani 180'e tamamlarsak açının 30 olduğunu zaten gördük. Ardından da buradaki kırık çizgileri kullanarak yapacağız. Biraz önce bahsetmiştik kuralımızdan. Ne demiştik? Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit olacak. Yani 40 artı alfa 65 artı 30 dereceye eşit. Dolayısıyla 40'ı karşıya attığımızda biz alfa açısının 55 derece olduğuna ulaşabiliriz. Şimdi 16. örneğimize gelelim. Burada verilenlere göre alfa kaç derecedir deniyor. Şimdi C'den verilen paralellere bir tane de biz paralel ekleyelim. Şimdi en alttan başladık. Şuradaki U kuralına bakacak olursak 180'den 130 çıkardığımızda bu açımız gelecek 50. Ardından devam ettim. Şimdi en büyük şekildeki U'ya bakalım. Şimdi 110 derece verildiğine göre bu açının tamamının 70 derece olması gerekir. Dolayısıyla kalan 20'yi de bu noktalan açılara 10-10 parçaladık arkadaşlar. Şimdi geldik. En son hamlemizi yapalım. Şu maviyle geçtiğim U kuralına dikkat edersek buradaki açı zaten 60 ve alfa ile 60'ın toplamı 180 derece olacak. Buradan da alfa açısının 120 derece olduğuna ulaşabileceğiz.
Gelelim başka bir özelliğe. Bu özelliği de biz arkadaşlar şeklinden dolayı bumerang kuralı diyeceğiz ya da kaz ayağı da diyebiliriz. Özellikle dışarıda kaç açının olduğunun hiçbir önemi yok. İçerideki açıların toplamı dışarıdaki açıya ya da içerideki açıların toplamı dışarıdaki açıların toplamına eşit olur diyebiliriz. Hemen bunların da uygulamasını yapalım. Örnek 17'ye baktık. Bize demiş ki DE ile BC birbirlerine paralel ve alfa açısı kaçtır? Şimdi paralellikten kaynaklı burada bir U kuralı var. Dolayısıyla 180'den 30 çıkarırsak bu açımız gelecek 150. Ardından buradaki bumerangı kullanalım. 65, 50 ve alfanın toplamı 150 derece olacak. Dolayısıyla işlemi tamamladığımızda da alfa açısının 35 derece olduğuna ulaşmış. Örnek 18'de devam edelim arkadaşlar ve son sorumuz. Şekilde verilenlere göre alfa açısı kaç derecedir deniliyor. Burada yapmamız gereken ne demiştik? İçerideki açıları toplayacağız ve dışarıdaki açıların toplamına eşit olacak. Dolayısıyla dışarıdaki açıların toplamı 90 ve alfa, içeridekilerin toplamı ise 85, 25 daha 110, 30 daha 140 ve 45 daha 185 derece yapar. Dolayısıyla 90'ı da karşıya attığımızda bulacağımız sonuç 95 derece olacaktır. Ve bu şekilde dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.